Rutin bir kontrol için hastaneye giden Nesrin, şok edici bir şekilde kanser olduğunu öğrenir. Nesrin yıllar önce kocasını kaybetmiş, oğlu Emir'den başka kimsesi olmayan güçlü bir kadındır. Zor durumda kalan Nesrin tedavisi için evini satmak zorunda kalır. Gelin bu duygusal hikayeyi dinleyelim. Hikayeye başlamadan önce kanalımıza üye olup beğenip yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Keyifli dinlemeler dilerim. Nesrin hastane koridorunda adımlarını sürükleyerek ilerliyordu. Beyaz duvarlar ve dezenfektan kokusu içinde büyüyen endişeyi daha da körüklüyordu. Rutin kontrol için geldiği bu hastaneden hayatını altüst edecek bir haberle ayrılacağını hiç düşünmemişti. "Üzgünüm Nesrin Hanım. Test sonuçlarınız maalesef iyi değil," dedi Doktor Selim, gözlerini dosyadan kaldırıp Nesrin'e bakarak. "Mide kanseri teşhisi koyduk. Erken evrede yakaladık. Bu iyi bir haber. Ancak hemen tedaviye başlamamız gerekiyor." Nesrin'in dünyası o an durdu. Kelimeleri duyuyor ama anlamlandıramıyordu. "Kanser mi? Ama nasıl olur? Ben, ben daha çok gencim. Oğlum var, ona bakmam gerek," diye kekeledi, gözleri yaşlarla dolarak. Doktor Selim anlayışlı bir ifadeyle, "Anlıyorum, bu haber sizi sarstı. Ancak umutlu olmalıyız. Tedavi sürecinde size destek olacağız. Öncelikle bir tedavi planı oluşturacağız," dedi. Nesrin hastaneden çıktığında akşamın alacakaranlığı çökmüştü şehrin üzerine. Eve giden yolda zihninde tek bir soru dönüp duruyordu. Emir'e nasıl söyleyecekti? on iki yaşındaki oğlu zaten babasının yokluğuyla mücadele ederken şimdi de annesinin hastalığıyla nasıl başa çıkacaktı? Eve vardığında Emir onu kapıda karşıladı. "Anne, nerede kaldın? Çok endişelendim," dedi annesine sıkıca sarılarak. Nesrin oğlunun saçlarını okşadı. "Özür dilerim canım, hastanede işlerim uzadı," dedi, sesindeki titremeyi bastırmaya çalışarak. "Gel, oturalım. Sana anlatmam gereken bir şey var." Salondaki eski koltuğa oturdular. Nesrin derin bir nefes aldı. "Emir, ben, ben biraz hasta olmuşum. Doktorlar bir şeyler buldular ve tedavi görmem gerekiyor." Emir'in gözleri kocaman açıldı. "Ne? Nasıl yani hasta? Çok mu kötü anne?" Nesrin, oğlunun ellerini tuttu ve dudaklarından bir anne için çok zor olan kelimeler döküldü.
Kanser canım. Ama erken yakaladık ve doktorlar iyileşeceğimi söylüyor. Sadece biraz zaman alacak ve bazı şeyleri değiştirmemiz gerekecek. Emir annesine sıkıca sarıldı, gözyaşlarını tutamayarak. "Korkma anne, ben hep yanında olacağım. Birlikte başaracağız," dedi, yaşından beklenmeyen bir olgunlukla. O gece Nesrin yatağında uzanırken geleceği düşünüyordu. Tedavi masrafları, iş bırakma durumu, Emir'in okulu. Her şey bir anda karmaşıklaşmıştı. Sabaha kadar gözüne uyku girmedi. Ertesi gün zor bir kararla yüzleşti. Evi satmak zorundaydı. Bu ev, onun için sadece bir ev değil, vefat eden kocasının anılarıyla dolu da bir yuvaydı. Ama tedavi masraflarını karşılamanın başka bir yolu yoktu. Emir'le bu konuyu konuşmak, Nesrin için yeni bir sınav oldu. "Oğlum, seninle önemli bir şey konuşmam gerek," dedi kahvaltı masasında. "Tedavim için evimizi satmamız gerekiyor." Emir'in yüzündeki şaşkınlık yerini anlayışa bıraktı. "Tamam anne, anladım. Nereye gideceğiz peki?" "Daha küçük bir ev bulacağız. Belki başka bir mahallede. Ama söz veriyorum, her şey yoluna girecek," dedi Nesrin, oğlunun olgunluğu karşısında gururlanarak. Ev toplamaya başladıkları gün Nesrin için duygusal bir yolculuk gibiydi. Her eşya, her köşe bir anıyı canlandırıyordu. Tavan arasını temizlerken eski bir kutu dikkatini çekti. İçinden sararmış bir zarf çıktı. Zarfı açtığında eski ev sahibinden kalmış bir mektupla karşılaştı. Mektubu okudukça gözleri doldu. "Sevgili yeni ev sahibi, bu evi size bırakırken kalbimin bir parçasını da burada bırakıyorum. Bu evde çok mutlu günler geçirdim. Zorluklarla mücadele ettim ve hayata tutundum. Umarım siz de burada kendi hikayenizi yazarsınız. Hayat bazen bizi zorlar ama unutmayın ki her zorluk yeni bir başlangıç için bir fırsattır. Bu ev sizin için de umut ve yeni başlangıçlar yeri olsun. Sevgilerimle Ayşe." Nesrin mektubu göğsüne bastırdı. Bu beklenmedik mesaj ona ihtiyacı olan gücü ve umudu vermişti. Sanki geçmişten gelen bir ses ona mücadele etmesi gerektiğini fısıldıyordu. Günler geçtikçe ev satışı süreci ve hastane masrafları Nesrin'i zorlamaya başladı. Banka hesapları boşalıyor, kredi kartı borçları kabarıyordu. Ancak Emir'in varlığı ona güç veriyordu. Emir, annesinin hastalığını öğrendikten sonra adeta büyümüştü. Ev işlerinde yardım ediyor, derslerini aksatmıyor ve her akşam annesine sarılarak "Seninle gurur duyuyorum anne, sen çok güçlüsün," diyordu.
Bir akşam Nesrin kendini kötü hissederek banyoya koştu. Aynada gördüğü solgun yüz ve çökmüş gözler onu korkuttu. Ama tam o sırada kapı çaldı ve Emir içeri girdi. "Anne, iyi misin?" diye sordu endişeyle. Nesrin gözyaşlarını sildi ve gülümsemeye çalıştı. "İyiyim canım. Sadece biraz yorgunum." Emir annesine sarıldı. "Biliyorum zor ama birlikte başaracağız. Sen benim kahramanımsın." O gece Nesrin, oğlunun yanında uyurken içinde yeni bir umut filizlendi. Evet, önlerinde zorlu bir yol vardı. Ama Emir'in sevgisi ve desteği ona her şeyi başarabileceği gücünü veriyordu. Yarın yeni bir gün olacaktı ve bu mücadelede yalnız değildi. Değişim eşiğindeydi. Ama bu değişim belki de yeni ve güzel bir başlangıcın habercisiydi. Nesrin eşyalarını yeni evlerine taşırken derin bir nefes aldı. Küçük, iki odalı daire eski evlerinin yanında mütevazı kalıyordu. Ancak bu yeni bir başlangıçtı ve Nesrin, oğlu Emir için elinden gelenin en iyisini yapmaya kararlıydı. "Anne, kitaplığımı nereye koyabiliriz?" diye sordu Emir, kollarında bir kutu kitapla. Nesrin oğluna gülümsedi. "Şu köşeye koyalım canım. Biraz sıkışık olacak ama idare ederiz." Taşınma süreci Nesrin'in beklediğinden daha zorlu geçiyordu. Sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da yıpratıcıydı. Her eşya, geride bıraktıkları hayatın bir parçasıydı. Ancak Nesrin bu düşünceleri kafasından atmaya çalıştı. Şimdi odaklanması gereken şey yeni hayatlarıydı. Ertesi gün Nesrin'in kemoterapi tedavisi başlayacaktı. Aynaya baktığında saçlarının yakında döküleceğini düşündü. Elini saçlarında gezdirdi ve derin bir nefes aldı. "Güçlü ol," diye fısıldadı kendine. İlk kemoterapi seansı Nesrin'in beklediği kadar kötü değildi. Doktor Selim ona süreç hakkında detaylı bilgi verdi ve sorularını sabırla yanıtladı. "Nesrin Hanım, ilk haftalarda kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Bu normal. Dinlenmeye özen gösterin," dedi Doktor Selim. Nesrin başını salladı. "Anladım doktor bey. Elimden geleni yapacağım." Eve döndüğünde Emir onu kapıda karşıladı. "Nasıl geçti anne? İyi misin?"
Nesrin oğluna sarıldı. "İyiyim canım. Biraz yorgunum sadece." O akşam kapıları çaldı. Karşılarında elinde bir tencere çorbayla gülümseyen orta yaşlı bir kadın duruyordu. "Merhaba, ben Leyla. Yan dairede oturuyorum. Size biraz çorba getirdim," dedi kadın sıcak bir gülümsemeyle. Nesrin bu beklenmedik jestten etkilenmişti. "Çok naziksiniz, teşekkür ederiz." Leyla, Nesrin'in durumunu fark etmiş olmalıydı. "Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa çekinmeden kapımı çalabilirsiniz," dedi içtenlikle. Bu küçük jest Nesrin'in kalbini ısıtmıştı. Belki de bu yeni mahalle düşündüğünden daha sıcak bir yer olabilirdi. Günler geçtikçe Nesrin'in saçları dökülmeye başladı. Aynaya her baktığında değişen görüntüsüyle yüzleşmek zorunda kalıyordu. Bir sabah Emir annesini mutfakta ağlarken buldu. "Anne, neden ağlıyorsun?" diye sordu endişeyle. Nesrin hızla gözyaşlarını sildi. "Bir şey yok canım, sadece saçlarım." Emir annesine sarıldı. "Sen dünyanın en güzel annesisin. Saçların olsa da olmasa da." Bu sözler Nesrin'in kalbini eritmiş ve ona güç vermişti. Oğlunun olgunluğu ve anlayışı onu her seferinde şaşırtıyordu. Emir'in yeni okulundaki ilk günleri zorlu geçiyordu. Arkadaşları onun neden sürekli yorgun göründüğünü ve neden bazen okula gelemediğini merak ediyorlardı. Emir, annesinin durumunu açıklamakta zorlanıyordu. Bir gün öğretmeni Emir'i kenara çekti. "Emir, son zamanlarda dalgın görünüyorsun. Bir sorun mu var?" Emir derin bir nefes aldı ve annesinin hastalığından bahsetti. Öğretmeni anlayışla dinledi ve ona destek olacağını söyledi. Bu konuşmadan sonra Emir'in okul hayatı biraz daha kolaylaştı. Öğretmenleri daha anlayışlı davranıyor, arkadaşları ise ona destek olmaya çalışıyordu. Bir akşam Leyla Nesrin'in kapısını çaldı. "Nesrin, sana bir işten bahsetmek istiyorum," dedi heyecanla. Nesrin şaşırmıştı. "Ne gibi bir iş?" "Bizim mahallede bir restoranda yemek işimiz var. Evden de yapabilirsin. Ne dersin?" Nesrin bu fırsatı düşünmeden edemedi. Hem eve ek gelir sağlayabilir, hem de kendini meşgul edebilirdi. "Çok teşekkür ederim Leyla. Bu harika bir fırsat," dedi Nesrin gülümseyerek. Günler geçtikçe Nesrin ve Emir yeni hayatlarına alışmaya başladılar. Mahalle sakinleri onlara beklemedikleri bir sıcaklıkla yaklaşıyordu. Bazen kapılarına gelip yemek bırakıyor, bazen Emir'i okuldan alıyorlardı. Bir gün Nesrin tavan arasında bulduğu mektubu tekrar eline aldı. Mektubun yazarı kendi hayat mücadelesinden bahsediyordu.
Nesrin, bu hikayeyle kendi durumu arasında paralellikler kurdu ve bundan güç aldı. "Bak Emir," dedi oğluna. "Bu mektubu yazan kişi de bizim gibi zorluklarla karşılaşmış ama vazgeçmemiş." Emir mektubu ilgiyle inceledi. "Belki bir gün bu kişiyi bulabiliriz anne." Nesrin gülümsedi. "Kim bilir, belki de buluruz." Akşamları Nesrin ve Emir birlikte mektubu okuyup üzerine konuşmaya başladılar. Bu, onları birbirine daha da yakınlaştırmıştı. Tedavi süreci zorlu geçiyordu. Ancak Nesrin her gün biraz daha güçlendiğini hissediyordu. Doktor Selim'in kontrolleri umut vericiydi. "Nesrin Hanım, tedaviye iyi yanıt veriyorsunuz. Böyle devam edin," dedi Doktor Selim son kontrolde. Bu sözler Nesrin'e büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Eve döndüğünde Emir'e sıkıca sarıldı. "Canım oğlum, biz bu mücadeleyi kazanacağız. Söz veriyorum," dedi Nesrin, gözleri umutla parlayarak. Emir annesine gülümsedi. "Biliyorum anne, birlikte başaracağız." Yeni başlangıçların zorluklarına rağmen Nesrin ve Emir her geçen gün daha da güçleniyordu. Önlerinde uzun bir yol vardı. Ancak artık yalnız değillerdi. Yeni mahalleleri, komşuları ve birbirlerine olan sevgileri onlara bu yolculukta güç veriyordu. Nesrin, hastane koridorunda yürürken Doktor Selim'in odasına doğru ilerlerken kalbinin hızla çarptığını hissetti. Son test sonuçları elindeydi ve umut dolu bir heyecanla içeri girdi. "Nesrin Hanım, oturun lütfen," dedi Doktor Selim gülümseyerek. "Sonuçlarınız gerçekten çok umut verici. Tedaviye olumlu yanıt veriyorsunuz." Nesrin'in gözleri doldu. "Gerçekten mi doktor? Yani iyileşiyor muyum?" "Evet, tümör küçülüyor ve kan değerleriniz normale dönüyor. Tabii ki hala uzun bir yolumuz var ama bu sonuçlar bize büyük umut veriyor." Nesrin hastaneden çıkarken içinde yeni bir enerji hissediyordu. Eve döner dönmez bu güzel haberi Emir'le paylaşmak için sabırsızlanıyordu. Evlerine yaklaştığında mahalle meydanında bir kalabalık gördü. Merakla yaklaşırken komşusu Leyla ona el salladı. "Nesrin, tam zamanında geldin. Sana bir sürprizimiz var." Kalabalık açıldığında Nesrin gözlerine inanamadı. Büyük bir pankart asılmıştı. Nesrin ve Emir için yardım kampanyası.
Nesrin hastaneden çıkarken içinde yeni bir enerji hissediyordu.
Leyla, Nesrin'in şaşkınlığını görünce açıkladı. "Tüm mahalle bir araya geldik.
Eve döner dönmez bu güzel haberi Emir'le paylaşmak için sabırsızlanıyordu.
Senin tedavi masrafların için bir yardım kampanyası başlattık.
Evlerine yaklaştığında mahalle meydanında bir kalabalık gördü.
Herkes elinden geleni yapıyor." Nesrin gözyaşlarını tutamadı.
Merakla yaklaşırken komşusu Leyla ona el salladı.
Ben bilmiyorum ne diyeceğimi.
"Nesrin, tam zamanında geldin.
Çok teşekkür ederim hepinize."
Sana bir sürprizimiz var.
O sırada kalabalıktan Emir çıktı, elinde bir zarf tutuyordu.
Anne, bak, okulda düzenlediğimiz kermesin gelirini senin için topladık. Nesrin oğluna sıkıca sarıldı. Canım oğlum, sen ne yaptın öyle? Çok gururlandım seninle. Emir gururla gülümsedi. Sadece bu da değil anne. Bu dönem karnemi göreceksin. Tüm notlarım yükseldi. Nesrin oğlunun saçlarını okşadı. Biliyorum canım, öğretmenin aradı beni. Seninle gurur duyuyorum. Akşam Nesrin ve Emir evde otururken kapı çaldı. Açtıklarında karşılarında yaşlı bir adam duruyordu. Merhaba, dedi adam. Ben Ahmet, eski evinizin sahibiyim. Nesrin şaşkınlıkla, "Buyurun, içeri gelin," dedi. Ahmet oturma odasına geçerken, "Sanırım benim bıraktığım mektubu buldunuz," dedi. Nesrin heyecanla, "Evet, bulduk. O mektup bize çok umut verdi. Ama nasıl öğrendiniz burada olduğumuzu?" Ahmet gülümsedi. Eski komşularınızdan duydum. Sizin hikayenizi öğrenince hemen geldim. O mektubu yıllar önce eşim kanserle mücadele ederken yazmıştı. Nesrin ve Emir dikkatle dinliyorlardı. Ahmet devam etti. Eşim de sizin gibi zorlu bir süreçten geçti. Ama hiç pes etmedi. O mektubu gelecekte benzer bir durumla karşılaşacak birine umut olsun diye yazdı. Nesrin, "Mektubunuz gerçekten bize çok güç verdi," dedi. Peki, eşiniz? Ahmet'in gözleri parladı. Şükürler olsun, iyileşti. Şimdi torunlarımızla vakit geçiriyoruz. Bu sözler Nesrin'e inanılmaz bir umut verdi. Demek ki başarmak mümkündü. Günler geçtikçe Nesrin'in sağlığı iyiye gidiyordu. Saçları yeniden çıkmaya başlamıştı ve enerjisi artmıştı. Bir gün aynada kendine bakarken eski Nesrin'i değil, daha güçlü, daha kararlı bir kadını gördü. Emir de bu süreçte büyük bir değişim geçirmişti. Artık sadece annesine destek olan küçük bir çocuk değil, kendi ayakları üzerinde durabilen, sorumluluk sahibi bir genç olmuştu. Bir akşam Nesrin ve Emir balkonda otururken Nesrin oğluna döndü. Emir, bu zorlu süreci atlatabildiysek senin sayende oldu. Sen benim gücüm oldun. Emir annesine sarıldı. Sen de benim kahramanımsın anne. Seninle gurur duyuyorum. Nesrin, oğlunun saçlarını okşarken geleceğe umutla baktı. Evet, zorlu bir yoldan geçmişlerdi. Ama şimdi önlerinde yepyeni bir hayat vardı. Ve bu hayatı birlikte daha güçlü olarak yaşayacaklardı.
Leyla'nın sesi balkona ulaştı. Nesrin, Emir, aşağıya gelin, size bir sürprizimiz var. Anne ve oğul el ele tutuşarak aşağı indiler. Mahalle meydanında tüm komşular toplanmıştı. Büyük bir masa kurulmuş, üzerinde Nesrin'in zafer kutlaması yazan bir pasta vardı. Nesrin gözyaşlarını tutamadı. Bu insanlar, bir zamanlar yabancı oldukları bu mahallede şimdi onların ailesi olmuştu. Doktor Selim de oradaydı. Nesrin'e yaklaşıp, "Son testler çok iyi. Remisyona girdiniz Nesrin Hanım, kazandınız," dedi. Nesrin Emir'e sarıldı. Zorlu yolculukları sona ermişti. Şimdi önlerinde umut dolu yepyeni bir hayat vardı. Ve bu hayatı sevgiyle, dayanışmayla ve her gün yeniden keşfettikleri güçle yaşayacaklardı.